Burada. İyi akşamlar. Hocam değerlendirmeyle başlayalım. Sonra sorularla devam edelim. Buyurun.
İyi akşamlar. <coughs> Flash'ta söylemiştim ama basında beraber olduğumuz için maç önündeki düşüncelerimi Alsancak Stadı futbolculuğumda çok gelip oynadığım ama Mustafa Hoca ile futbolcu olarak karşılaşamadığım, çok keyif aldığımız bir stadyumdu. Bugün itibariyle hem Mustafa Hoca'nın adının Altay ve stadyumda olması, Mustafa Hoca sahada olması, Türk futbolunun çok önemli taşlarından, Türk futboluna çok önemli katkılar vizyonuyla, rekabetiyle, yarışmasıyla katmış, örnek aldığımız, son derece değer verdiğim bir spor adamı. Hem onun statta adı olması, hem de bugün bu karşılaşmanın olması. Emeği geçen herkese stat için de teşekkür ediyorum. Altay takımına da başarılar diliyorum. Altay'la ilgili verilerin aslında sıralamadaki yerini yansıtmadığı bir takım. Yani yüksek şiddette koşu yapabilen, baskı yapabilen, direkt oyunu fazla kullanan, rakip ceza sahasında kenar ortasını fazla yapan, geçişi kullanan bir takım. Bu baskıyı yapacaklarını seyircinin desteğiyle de biliyorduk. Biz oyun organizasyonunu aslında normal, iyi bir şekilde başlamıştık. Burada sabırlı oynamak, baskıyı kırmak için son ana kadar beklemek, az temaslı oyun oynamak bizim için önemliydi. Merkeze baskı yiyecektik. İlk yediğimiz golün öncesinde merkeze oynadık. O baskı yedik. Geçişte Canini kaybetti. Biz sonuçlandırırken rakip klas bir vuruş yaptı. Sonrasında devre arası iki değişiklik yaptık. Erken golü bulduk. Oyunda ondan sonra bir takım dalgalanmalar oldu. İnişler çıkışlar. Rakip de iki tane Uğurcan'ın kurtardığı pozisyon var. Bizim de girdiklerimiz, atamadığımız final pasları var. Ama büyük takım hedefe giderken geri dönüşler, deplasmanda tekrar maç kazanmak son derece önemli. Oynayan, formasyonuna doğru cevap veren, devrede çıkıp giren kulübe harika dönüşler yaptılar. Bugün 16. hafta geldiğimiz nokta son derece önemli. Ama gene üstüne basa basa söylüyorum. Bir 3 puan daha aldık. Bir haftayı daha geride bıraktık. Önümüzdeki hafta oyuncuları çok seviyordum. Şimdi daha fazla seviyorum. Her hafta buna cevap veriyorlar. Önümüzdeki hafta ligin ilk yarının senenin son maçını oynayacağız. Ve ligin en kaliteli takımlarından bir tanesini oynayacağız. Karşı oynayacağız. Ben gene oyun planlarına, oyun organizasyonlarına, beraber hareket etmelerine çalışacağız. Ama her zaman ifade ettiğim gibi Sene başından itibaren bu ligde iyi ki Trabzonspor var dedirttirdiğimiz için bu beni mutlu ediyor. Umarım bunun devamı gelecek. Sonrasında taraftarımızı özellikle cumartesi günü oynayacağımız maça bunları hep davetlerime çok olumlu yaklaştılar ve destek verdiler. Savunmayı da beraber yapacağız onlarla. Hücumu da onlar bizim sırtımızda, yanımızda olumlu olarak oldukları sürece biz çok önemli işler yapıyoruz. Onun için ondan sonra da bir kupa maçı var. Trabzonspor'un olduğu her yerde hedef vardır. Boluspor kupa maçı var. Devre 28'inde bittiğinde hemen tekrar ikinci yarı başlayacak. Evet, güzel bir gün bizim adımıza. Kazandık, mutluyuz. Altay'a başarılar diliyorum. Mustafa Hocam'a başarılar diliyorum. Yarından itibaren hafta sonuna tekrar hazırlanmaya başlayacağız.
Soru.
Haber TS Ali Çil hocam. Öncelikle tebrik ediyorum. Bir de üzücü bir gelişme yaşandı. Edgar'ın son durumunu merak ediyoruz. Transfer döneminde etkileyecek bir sakatlık mı, en azından bilgi verelim.
Onu bence bir iki gün içinde daha belli olacak. Dizinde bir esneme gibi var. Sahadaki göründüğü gibi de dışarıda daha iyi hissetmiş ama MR kontrolü olduktan sonra bunu bir şey söylemek daha doğru olabilir. Bir iki gün bekleyelim. Ödem, MR nasıl hissedecek? Doktor kontrolünden. Şunu ne desem şu anda biz de korktuk pozisyon icabı. Transferlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bir oyuncu aldık biliyorsunuz. Şimdi iki tane daha oyuncu üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Kulübün bütçesinin, durumunun uygun olduğunda, rekabeti daha iyi hale getirdiğimizde, işte bugün örnek planlarken maç öncesini, hani devrede hemen çok kaliteli iki tane oyuncu oyuna atabiliyoruz. Hedefe giderken bunlar bizim için çok önemli hamleler. Buraya bir iki tane daha oyuncu rekabet ortamını sağlayacak, kalite katacak oyuncu katarsak bu bizi mutlu edecek. Onun çalışmaları devam ediyor.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü takım oyunlarında özellikle lidere oyuncunun inanması, liderin oyuncuya inanması çok önemli. Trabzonspor'un geçen sezondan, Kasım ayından bu zamana kadar gelen süreçte mutlu bir futbolcu topluluğu var. Yani birlikte sevilebilen, tribünle birlikte hareket edebilen, tribünü sahaya indirebilen. Bunu başarmadaki en önemli argümanlar neydi size göre?
Bütün, yani burada Trabzonspor'un tarihi, geçmişi, ruhu, duygusu seni zaten dinamik tutuyor. Başkanımızın, yönetim kurulunun değişen, içinde bulunan, verdikleri bize sağlıklı, doğru ortam, destek olmaları, başkanın bize yani sağlıklı ortam ayarlaması, Ertuğrul Doğan'ın her an eli üzerimizde olması ve bize problem çözmesi ve içerideki iletişimin, oyuncu, teknik heyet, çalışan personel, ben yapmıyorum, bütün profesyoneller de dahil, çalışan personel de orada sağlıkçısı da, çalışanı da, malzemecisi de herkes bir tarafından tutuyor. Beraber hareket ediyoruz. İletişimimiz iyi, sonuçlar iyi olduğu sürece biliyorsunuz bu iş daha çabuk gelişebiliyor. Samimi, dürüst ve gerçekçi davranışlar karşılıklı bizi bir şekilde enerjimizi yüksek bir şekilde tutuyor.
Hocam oyun ne olursa olsun pes etmeyen, bir geri dönüş sergileyen bir Trabzonspor var. Saha içerisinde bunun reaksiyonlarını sürekli gösteriyor. Belki maç içerisinde kopmalar oluyor ama hemen peşinden aynı reaksiyonu gösteren bir takım var. Burada saha içerisindeki oyuncu dinamik, yani liderlerin mi payı var yoksa maç öncesi konuşmalar nasıl bir motivasyon ortamı sağlıyor?
Ya motivasyon zaten Trabzonspor'un formasını giyiyorsan, hedefe gidiyorsan motivasyon zaten vardır. Benim söyleyeceğim iki kelimeyle oyuncunun değil. Burada çok önemli özel oyuncular var. Motivasyondan çok çalışmalar, planlar, organizasyonlar. Sahadaki top rakipteyken, top sendeyken rakibe göre neler planlıyorsun? Haftalık değişiyor bunlar. Bunların dışında da Trabzonspor'un forması hakikaten çok değerli. Şehir çok önemli ve buna da ihtiyacı var. Bu büyük bir motivasyon zaten. Yarışmak çok büyük motivasyon. Oyuncu insan kalitesi ve bundan beraber de lider oyuncuların, deneyimli, tecrübeli oyuncuların içeride birçok oyunları bilmesiyle beraber doğru planlamanın içinde bunun karşılığını alıyoruz. Motivasyondan çok bence çok önemli ama her maça, her rakibe göre bunu değiştirebiliyoruz. Bir de biliyorsunuz bizim Karadenizliyiz ve genimizde çok böyle hani inişlerin çıkışların olduğu bir an evvel sonuçları istediğimiz bir oyundan zaman zaman bunu hala yaşıyoruz. Çünkü sonuç almak, sabırlı olmak kolay bir şey değil bizim yörede. Bunu daha biraz daha dengeledik ama zaman bazen oyunları kaybettiğimizde de bazen erken final pasları, erken bir an evvel sonuç alma duygusundan o dalgalanmalar oluyor. Yoksa genelinde akıllı, sağlıklı, planlı bir şekilde çalışıyoruz.
Efendim Spor Tayfun ikinci takım ve ezeli rakipler arasındaki fark giderek açılıyor. Bu alttaki takımlar için bir stres faktörü oluşturuyor mu sizce? Bir de yukarıda yalnız olmak, uzun yıllardır ilk defa bu kadar fark açıldı.
Bilmiyorum, bakmıyorum. Yani bizim hakikaten yani ben şu anda bitti. Yani birisinden kaç puan varmış? İnan ondan ne puan farkı varmış? İkinci kimmiş? Üçüncü kimmiş? Bittikten sonra öğrenebiliyorum. Ben şu anda Trabzon'a döneceğiz. Sabah antrenman, öğleden sonra antrenmanım var. Başakşehir maçına detaylı bir şekilde hazırlanacağım. 1-3 puan daha almanın hesabını yapıyorum. Puan farkı açılıyor. Yani herkes kendine bir şey bakacak. Yani bunu benimle ilgili bir şey değil. Ben sadece parça parça maç maç kazanmak. Bütün şeyim bu. Yani onun değerlendirmesini basın, medya, insanlar da yapsın, daha doğru olur.
Hocam Mehmet Batuhan TV100. Haftaya Başakşehir karşılaşması var. Zorlu bir karşılaşma. Visca'yı son kez Başakşehir formasıyla izleyeceğiz diyebilir miyiz? Visca'ya bakış Bakış açınız nasıl?
Şimdi Başakşehir <clears throat> 11 sene, 11,5 sene ikinci ligden beri beraber büyüdüğümüz, bana mesleki çok büyük katkıları olan yarışmaları yaptığımız Visca'yı da 2000 herhalde 8'ler, 9'lar tam hatırlamıyorum. Bosna A2 milli takımında oynarken tespit edip kattığımız, çok da sevdiğim, o da beni sevdi, saygı duyduğu bir oyuncumuz. Çok değerli bir oyuncu. Karşı tarafta artık hocalar benim oyuncularım olmaya başladı. Herhalde yaşlanıyoruz biraz. Emre Belözoğlu, 2 hafta evvel Nuri Şahin. Bunlar çok güzel ve antrenör kalitesini ve rekabetini de arttıracak hocalar olacaklar Türk futbolunda. Bu yani öyle bir şeyin yani kolay olmayacağı bir durum aslında. Visca gibi bir oyuncu ister misin dersen tabii ki isterim yani. Bugün herkes ister. Ama o kolay benim karar verebileceğim ve kulübü, mukavelesi birçok detaylar var. Seviyorum. Biz maçımızı kazanalım. Ondan sonrasında bakarız ne olacağını. Başarılar dileriz onlara da.
Başka soru mu?
Dolar euro düştü biraz daha iyimser olabilir.
Valla ben çok da hayatımda öyle bir hesabım olmadı ya.
Yok yani transfer için.
Dolar euro hesabım olmadı benim için. <laughs>
Transfer için.
Teşekkür ediyoruz.
Ona bakarız. Tamam, teşekkür ederim. Ona başkan ve yöneticiler bakarlar. Kararını verirler. Sağ ol, teşekkürler.